Arkadaşlar yepyeni bir büyücü adası videosuyla karşınızdayım. İşte bu. Vallahi büyülere bayılıyorum. Buradan da sonsuzluğun öfkesi geçiyor. Wow! Wow! Tamam dur, başım döndü. Merhaba sonsuzluğun öfkesi.
Nasıl?
<laughs> Bisiklet koltuğuna benziyorsun. <laughs> Aa dur. Şunu saldırtmaz mısın bana?
<laughs>
Bugün arkadaşlar kara büyücünün yanına gideceğiz. Çünkü bu kara büyücü bana gitti Ahmet'in köftesini öldürttü, tamam mı? Gittim sonsuzluğun öfkesini o kadar Ahmet'e vermek zorunda kaldım. Ve karşılığında ne aldım kardeşim? Hiçbir şey almadım. O yüzden bugün gidip ona hesap soracağım lan. Madem o kadar görev yaptırdı.
Yine mi?
Ne?
Yine mi gideceksin?
Vallahi yine gideceğim, yapacak bir şey yok. Çok sataştı çünkü bana. Ah, dengelerimi bozuyor bu. Bu kara büyücü. <coughs> Dengelerimi bozuyor. Şimdi önceki bölümde birkaç büyü bulmuştuk. Şu büyüleri bir basalım arkadaşlar. Bakalım bunlar ne işe yarıyormuş. Şimdi ne geldi bize? Şöyle bir büyü geldi. Aha bu ne? Yıldız, yıldız düşüyor. Dur, yıldız. Düşürelim. Allah gomora hatta. Oğlum bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? İnşallah evimize falan gelmez. Bir dakika, ne oldu? Aha, meteor mu geliyor? Meteorlar. Yıldız mı kayıyor? Abi yıldız da kaymıyor. Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Bu ne? Aa bu da iyileştirme iksiri galiba. Bir dakika, bana bir hedef lazım. Dişsizi iyileştireyim. Aha. Oo, dişsizi iyileştirdim. Dişsizi iyileştirme büyüsü yaptım. Aa bak bu büyü çok iyiymiş. Bunu alalım bu arada. dört can dolduruyormuş. Bir dakika, şunu tekrar deneyeceğim. Allah ne oldu? Woo! Oğlum aşırı iyi bir büyü buldum. Ahmet gel gel. Mükemmel bir büyü buldum.
Ne buldun? Ha ha.
Sonsuzluğun öfkesine oturt bakayım.
Ot yap.
Gel gel gel. Hazır mısın? Senin evin arkasında yapalım da patlama olursa bura patlasın. Beyler gelin.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun?
Tamam tamam, şaka yapıyorum.
Hı.
Hazır mıyız?
Hı.
Evet.
Allah gomora hatta gomora Allah gomora hatta
No. Ben bunu bulmuştum.
Evet, hatta başkan benden izin almıştı kullanabilir miyim diye.
gomora.
Ben de demiştim ki kullanabilirsin.
Sonra ben bunu bir yere bırakmıştım.
Çok iyiymiş. Ee, al lan.
Kaybettim sonra.
Al sağlık.
Yoksa Emirhan.
Ne? Yok lan.
Emirhan sen mi geldin?
Sen bu lan.
Ay vallahi lan. Yemin ederim sizden çalmadım ben kardeşim.
Emirhan sen başkan değil misin kardeşim?
Korsanlardan aldım. Başkanım buyur.
Ne bir anayasa var, ne bir hapishane bir şey var.
Bence harbiden yeter lan. Ben başkanım artık.
Bu ne adam?
Geçin lan yerinize. Ver lan tacımı.
Ay sen ne
Ver tacımı
Ne
anlatıyorsun?
ver.
Sen ne anlatıyorsun?
anlatıyorsun seni var ya şimdi var ya.
Gel lan buraya. Seni var ya paramparça ederiz bu ortalıkta. Baba hemen ışınlan. Hemen ışınlan Ademcan. Adem buraya gel. Adem.
Başkan zorbalık yapıyor.
Emirhan bu bölümde bir anayasa istiyoruz.
Adem buraya gelmek istersin bence.
Emirhan senden bu bölümde bir anayasa istiyoruz.
Adem. Aa, ne yapıyorsun lan?
<laughs> Yanındayım. Oğlum dur.
Anayasa istiyoruz.
Başkan başkan anayasa çiğniyor. Başkan anayasa çiğniyor. Öldür beni, öldür. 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 Öldür.
<laughs>
Öldür. Öldür.
Sakin.
Öldür.
Tamam, sinir boşalması yaptı. Abisi sinir boşalması yaptı. Kıyamam. İyi misin Adem? Adem.
Sen gibi başkanın Allah belasını versin.
Aa oğlum Ahmet, bu yıldırımın senin ne kadar güçlü lan.
Oğlum boşuna mı aldık? Başkan bizi öldürsün diye mi tutuyoruz bunları?
Tek atıyor. Neyse beyler, Allah'a emanet olun. Ben kara büyücüye danışmaya gidiyorum. İnşallah bir sıkıntılar olmaz. Bir şeyler dönmez.
Şikayetçiyim ha. Şikayetçiyim.
Bay bay başkan, bay
Şikayetçiyim.
Dur tam vurup vurma vurma vurma.
bay.
İnşallah o kara büyücü popondan kan alır.
Lan nasıl konuşuyorsun lan?
<laughs>
Allah gomora hatta gomora. Hadi şimdi konuşun lan. Aa, aa tamam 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 şaka şaka şaka. Öleceğim vallahi öleceğim dur.
He?
Ha, saldırın lan zombiler. Belki bir şeyler yaparsınız. Of of of. Olsun be. Olsun.
En kötü beddualarım senin üstüne Emirhan.
Oğlum ne diyorsun lan, Allah Allah.
<laughs>
Hoştingen Strise'e bak. Allah. Lan beyler ikisini de aldım gidiyor. <laughs> Bir dakika, bu ne?
Vallahi. Al al, yedek olur, lazım olur.
Lan ne oluyor?
Birisi ölür de birisi kalsın.
Ejderha değiştirdim. Bir dakika oturun burada bir. Ne oluyor lan Adem, gülüyor musun sen? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Oğlum aptal yemin ederim ya. Bir dakika otur lan. Otur. Geç şuraya. Aa, ışığın öfkesi.
<laughs>
Sen burada güzel güzel dur. Ben dişsizle gidiyorum. Hadi görüşürüz beyler.
Hazır ola geçmiş.
Kim hazır oldu lan? Ha şey mi? Işığın öfkesi.
<laughs>
Harbi oğlum niye öyle duruyor o ejderha?
Ah- Ahmet videodan önce yaptığı espriyi çaldım.
Sus sus sus.
<laughs>
Ha, bir dakika. Ahmet ol lan şu mızrağı, ah be.
Ya ne yapıyorsun?
Dur dur dur.
Ne yapıyorsun?
Bak, bak benim dişsizime bir daha vur hele.
Bir tane koyacağım.
Bak seni nasıl öldürüyorum. Bak bak.
Al, adam olacaksın.
Oğlum ben niye sana mızrak vuramıyorum? Al lan. Vurdun mu?
<laughs> Hayır.
Aa.
<laughs>
Gel bakayım bir daha. Lanet mi var lan? Aha vurdum. Ne oluyor lan? Al lan. Allah dağa taşa gitti. Neyse hadi gidelim ya. Şimdi arkadaşlar bu kara büyücüyü nerede bulacağız? Tabii ki de şuralarda. Bir dakika mızrağımız. Aha gel bakayım mızrak. İşte bu. <clears throat> Şimdi kara büyücü, kara büyücü. Nerelerdesin kara büyücü? Neredesin Canikom? Neredesin? Oğlum bu kara büyücü de aslında güzel bir kadın arkadaşlar. Ben de şimdi az yakışıklı değilim. Şimdi bununla acaba bir aşk meşk bir şeyler yaşasak. Sonra ben bundan tüm kara büyülerini çalsam. Sonra bunu öldürsem nasıl olur? Neyse dur, ben öyle bir insan değilim. Hayır. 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 Lan burada yanan bir köy buldum. Oo, uçan adalar. Bir dakika, belki bu büyücüyü burada bulabilirim. Büyücü neredesin? Dişsizimle bak yanına geldim. Where are you büyücü? Ne oluyor lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Büyücü. Ah, ah! İnsan bir haber verir. Bıktım artık bu habersiz gelişlerinden.
Bu ziyaretini neye borçluyuz?
Oğlum senle bir iddiamız vardı. Bir bana bir görev verdin ve bu görev karşılığında seni tatmin edecek bir şey yapacağını söyledin. Nerede? Nerede? Hani nerede? Ben tatmin olmadım. Niye yani?
Bir sıralar ölümsüz olduğunu ne çabuk unuttun.
Evet hatırlıyorum, bir ara ölmüyordum. Hiçbir şekilde hasar almıyordum. Doğru.
Benim sayemde ölmedin genç büyücü. Seni ölümsüz yapan bendim.
Demek sen yaptın. Ulan büyücü. Bir dakika. Be- ben tatmin olmadım bu arada. Yani ne bileyim yani vallahi anlamadım bile senin yaptığını.
Yeni bir görev istiyorsun demek.
Yok, yeni bir görev falan da istemiyorum. Ben sadece yapmış olduğum görevin karşılığını almak istiyorum. Yeni bir görev istemiyorum.
Demek ki dişsiz ile ilgili bir görev istiyorsun.
Dişsiz ne alaka lan? Oğlum dişsi karıştırma, ağzını kırarım ha senin. Yemin ediyorum var ya. Bak seni var ya, senin büyünle seni öldürürüm ha.
Anladım ben seni, merak etme, güzel bir görev vereceğim.
Oğlum anlamıyor musun? Görev falan istemiyorum ben. Bana görev verme. Oğlum aa bak dişsizi bu işe karıştırma. Ne yapıyorsun lan dişsize? Lan bırak. Bırak. Ejderhamı bırak lan. Bıraksana. Ne yaptın? Lan nereye götürdün ejderhamı?
<coughs> Bir dakika. Lan <coughs> ne oluyor? Lan bir portal mı açtın? Ne yaptın?
Dişsize bir büyü uyguladım ve dişsizle arkadaşlarının ejderhasını öldüreceksin. Genç büyücü.
Oğlum, oğlum ben nasıl diğerlerinin ejderhasını öldüreyim dişsizle? Dişsizi yok ettim bir de. Nerede dişsizim? Lan kayboldu. Allah'ın belası. Nereye gittin lan? Bir dakika. Bir dakika, her şey normale dönmeye başladı. Dişsiz nerede? Arkadaşlar dişsizi portaldan böyle geçirdi. Allah kahretmesin. Dişsiz. <laughs> Allah belasını versin. Arkadaşlar vallahi dişsiz yok hiçbir yerde. Dişsizim. Dişsizim. Canım dişi olmayan ejderham. Aa, aslında dişi var ama dişsiz. Bir dakika ya abi, bu ne? O ne lan? Lan dişsiz değil mi o? Ne yapmış lan bu? Oğlum bu kara büyücü ne yapmış lan dişsize? Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika, şuraya gitmemiz lazım. Şöyle yavaşça bir atlayalım arkadaşlar. Şuraya bir ışınlanalım. Tamam. Dişsiz! Hayır! Ne yaptılar sana? Ölüşüm! Ah! Geldim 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 canım ejderham, geldim. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Bu ne lan? Kara ejder mi? Lan ne kara ejder, senin adın dişsiz. Hayır. Bir dakika, benim ejderham mı bu? Vallahi benim ejderham arkadaşlar. Allah kahretmesin, ne yaptın lan dişsizime? Ulan bu Allah'ın belası ne yaptı arkadaşlar? Oğlum ne olmuş lan sana? Baba sana ne olmuş baba? Bir dakika, sıkıntı yok, sıkıntı yok dişsizim, merak etme. Oğlum bunun keskin bakışları falan da bir şöyle üzgün olmuş. Artık üzgün bakıyor. Kıyamam sana. Otur otur canım dişsizim. Ulan büyücü. Ya arkadaşlar dedi ki bu lanet bu lanet bir şartla kalkar dedi. O da dişsizle arkadaşların ejderhasını öldürmek dedi. Arkadaşlar bu kara büyücü resmen, ulan resmen kaos çıkartıyor ya. Ya yemin ederim kaos çıkartıyor ya. Ulan zorla görev verdi bana, zorla. Karşılığında da hiçbir şey almayacağım galiba. Sadece dişsiz düzelecek. Merak etme dişsizim, seni düzelteceğim. Canım ejderham, hiç merak etme. Hadi gidelim arkadaşlar. Vallahi billahi ben ne yapacağım ya. Ulan keşke gelmeseydim. Demek ki bir ara ölümsüz olmuştuk. Onun sebebi bu kara büyücü bizi ölümsüz yapmış. Abi o neydi? Bu kara büyücü ne kadar güçlü bir şey ya. Biz bunu nasıl durduracağız ya? Ya yemin ederim musallat oldu bana. Allah belamı versin. Var ya öyle bir musallat oldu ki. Bu ne lan? Dişsizin hızı da azalmış ha. Dişsiz. Aa, ağlayacağım. Dur şu kuşa saldıralım bakalım. Belki iyi saldırır. Dişsiz saldır lan şuna. Vur bakayım, vuruşun aynı mı? İyi bari, vuruşu aynı herhalde. Yo, vuruşu da değişmiş. Vuruşun rengi değişmiş. Vur. Aha iyi vurdu ama. Helal aslanım benim. Hadi gidelim arkadaşlar vallahi ya. Lanet olsun ya. Creeper merhaba. Beyler duyduk duymadık demeyin. Herkes belediye binasına.
Lan bu ne? Bu
Herkes.
O ne oğlum?
ne?
Ne oluyor?
Niye diyor oğlum, bu ne lan?
O ne lan?
Oturun. Oturun beyler. Oturun. Gelin beyler.
Bu ne oğlum?
Beyler bu Allah'ın belası kara büyücü bir şeyler yaptı.
Kara ejder.
Kara ejder oldu.
Çok güzel lan. Lan mükemmel
Lan ne çok.
Oğlum.
lan. Lan mükemmel.
Asalet asalet.
Harbi mi?
La büyücü büyücü olmuş büyücü.
Kara ejder.
Büyüye benziyor. Büyünün ta kendisi. Bak kitaba bak, kitaba bak, kitaba bak.
Adem sen niye öyle konuşuyorsun?
Oo oğlum.
Ahmet Allah belanı versin senin. Ver, ver şunu.
<laughs>
Bunlar yine kavga etti. Bir dakika arkadaşlar, hiç o bakış açısıyla bakmamıştım.
Ahmet.
Güzel olmuş. Ne oluyor?
Vermiyor Emirhan.
Arkadaşlar bir dakika lan. Aslında bu kara büyücünün görevini yerine getirmesem de olabilir. Çünkü dişsizimde herhangi bir sorun yok yani. Baksanıza çok güzel de oldu valla. Birazcık böyle takılabiliriz.
Bence hırçınlaşmaya başlayacak. Şu Ahmet'e bir şey de Emirhan.
Geliyorum geliyorum. Vereceğim kitabını.
Bir... Beyler bir kavga etmeyin çünkü bu kara büyücü ne istedi biliyor musunuz karşılığında?
Ne istedi?
Dedi ki dişsizi tek bir şartla geri geriye çeviririm dedi.
Hayır. Hayır.
Dur bir dur anlatacağım bir
Hayır.
Hayır.
dakika. Ne oldu lan, oyunum dondu. Oyun çöktü.
Öldü gene mal.
O bu kara büyücü yemin ediyorum arkadaşlar, her kara büyücüyle alakalı video çektiğimde oyunum çöküyor. Bilmiyorum, bu bilgisayarıma falan sızarsa öldürürüm onu. Evet beyler, en son ne diyorduk?
Ne diyorduk?
Ha, kara büyücü dedi ki dedi ki dişsizi tek bir şartla geriye çeviririm dedi.
E, ne diyorduk? Ejderha diyorduk. Evet şey diyorduk.
O da arkadaşların ejderhasını dişsizle öldürerek dedi.
Oğlum Emirhan bak bak böyle bir şey bir daha yaparsan seni atarız buradan.
Emirhan. Bak.
Beyler bunun niyetini fark ettiniz mi? İç savaş çıkartıyor yemin ederim. Aramızı bozmaya çalışıyor.
Evet.
Yoksa acaba bizden korkuyor olabilir mi bu? Belki ondan daha güçlü bir büyücü olacağız diye ilerleyen zamanlarda.
Olabilir lan, çok mantıklı.
Olabilir.
Vallaha bak bunun derdini şu an anlamaya başladım arkadaşlar. Ulan kara büyücü demek korkmaya başlıyor.
<laughs>
<laughs> Demek korkuyor bizden.
Emirhan bu kara büyücüyü hiç anlatmadın lan bize. Bu erkek mi kız mı ney bu?
Harbi ha. Kız oğlum videodan da mı izlemedin?
İzlemedim.
Ya salak ya.
Niye izlemiyor?
Ya takip eden insan ya.
Oo güzel mi bari Emirhan?
Vallahi neyse beyler. Anladım ki bizden korkuyormuş. Bismillahirrahmanirrahim. No no no.
Emirhan ben gidiyorum.
Emirhan.
Ne oluyor lan?
Bay bay.
Bir dakika.
Sen de gerisi.
Beyler büyük kitabım yok. Sizin var mı? Büyük kitabım yok. Lan.
Lan benim de kayboldu.
Allah kahretmesin. Ee, büyücü hanım merhaba.
Senden korktuğumu gerçekten düşünüyor musun?
Yok efendim, ben o anlamda söylememiştim. Ee, beyler ne yapacağız? Ne yapacağız?
Şaka yaptık.
Ee, evet şaka.
Bir şey diyeceğim. Emirhan verelim. Emirhan verelim bizi bırakın. Emirhan
Lan nasıl konuşuyorum ben
Aynen aynen.
verelim bizi bırakın.
buranın başka...
Emirhan'ı verelim.
Beyler ah
He?
Dişsizini de al, dişsizini de al.
ah ah bir dakika nasıl yaptı? Beyler ben ne yapacağım biliyorum. Açılın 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 bir dakika. Bekle lan sen. Bekle oğlum.
Niye kırıyorsun camı?
Aa, ne yapıyorsun?
Mal.
Yanlışlıkla tuzak kurdum Emirhan.
Bir dakika oğlum, bitirdim lan seni. Bitirdim seni.
Emirhan yanma. Ada gider.
Niye? Hayır hayır gitmez beyler, aşağıda yardıma ihtiyacım var.
Gitmez, yap. Yap. Yap.
Yardım.
Tamam geliyorum. Geliyorum
Alın lan.
Geliyorum.
geliyorum geliyorum geliyorum.
Alın lan şunu. Alın. Al lan. Bir dakika. Beyler hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bekle.
Hadi patlat.
Ola gomora hatta gomora.
Geçmiş olsun beyler, ben kaçıyorum biraz.
Lan işe yaradı beyler. Beyler ol o o o.
Emirhan.
Emirhan yapacağın işi. Gidek mi Ahmet? Gidek biz.
Emirhan güzelmiş ya.
Gel. Ma maden işimiz var bizim, bay bay.
Gidelim kanka. Aynen elmas toplayacağız.
Büyücü. Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun lan benden? Bıktım lan senden. Bıktım lan senden. Patlatırım. Bak tüm büyücü adasını patlatırım.
Gerçekten gülünç bir durumdasınız. Size birkaç askerimi göndereceğim. Bunlar size ders niteliğinde olsun.
Lan bir dakika nereye gitti? Aa bu ne? Bu ne? Nesin lan sen? Aa vuruyorlar beyler, imdat. Beyler.
Geldik lan.
Allah'ın belaları. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Bir
Oğlum
Gelin lan buraya.
dakika.
sen kimsin lan? Oğlum
Hayırdır lan?
Bir dakika.
Allah'ın belası gel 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 gel.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Gel gel gel.
Gelin lan buraya.
Ol lan, ol lan, şu büyülerin tadına bak. Şu büyülerin tadına bakın oğlum.
Çek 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 çek.
Bir dakika. İyi miyiz?
Gebereceksiniz oğlum, uçarak ben vuruyorum onlara. Aa, aa.
İyiyiz, iyiyiz, Al lan şunu. Aha beyler yıldırım atacağım. Al lan.
Beyler şu yerdekileri kırın.
Yıldırımın tadına bak.
Buz parçalarını.
Bir dakika. Al lan şunu. Al lan.
Gel lan buraya, arbaletimle var ya.
Hanımefendi çok güzelmişsiniz.
Ne diyorsun ya?
Büyücü daha güzeldi bu arada. Kara büyücü daha güzeldi.
Beyler siz de büyücüyle tanıştığın sonunda nasıl birisiydi?
Çok güzel.
<laughs> Aynen, baya güzel.
Şekli de çok iyi.
Baya güzel. Bir dakika, kalkan açacağım. Gel gel gel. Gel. Aha biri gitti.
Öldü.
Biri gitti. Geber lan.
Aa, ölmüyor.
Sandık çıktı.
Heh.
Aa, çaldım, her şeyi aldım, her şeyi aldım.
Al lan şunu. Oha. O da mı öldü? Öldü. Bir dakika. Lan yay çıktı.
Sandık çıktı.
O yay kimin? O yay benim.
Yay bana da çıktı.
Ben aldım, ben aldım.
Hay bana ne? Ben istiyorum. Yay.
Aa, bunu evin başına koyacağım bu kafayı, bir dakika gidiyorum ben.
<gasps> Üçlü yay. Ben istiyorum.
Hayır.
Ben istiyorum.
Bak.
Ya bana hiçbir şey vermedi. Ahmet ver lan. Yayımı ver lan.
Oğlum ne diyorsun lan?
Ver lan yayımı.
Al hadi.
Yayımı ver. Oğlum.
Al lan.
Bak harbi tek atarım. <laughs> Ha, sizin büyük kitapları da yok.
Oğlum vermiyorum.
Sen, ha büyük, büyük kitabında yok.
Ver. Aa.
Ver lan yayımı. Yayımı ver.
Gel.
Hop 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 hop.
Gel.
Lan zombi bir çekil. Zombi. Gel gel. O öldürdüm.
Aa.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. <laughs> Arkadaşlar bir benim büyüm var. Lan ver lan. Ver, yok ederim evini.
Hayır.
Oğlum bu kitap benim hakkım.
Senin zaten.
Bu kitap benim hakkım. Lan ne oluyor?
Bu ne?
Geri geldiler, geri geldiler, geri geldiler.
Lan bir dakika arkadaşlar, ben bitti sandım. Daha yeni başlıyormuş meğersem. Hayır hayır hayır, canım az canım az canım az. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum gel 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 gel. Gel lan gel.
Gelin lan buraya.
Gel bir dakika bir dakika. Bunu göz, gözüme kestirdim.
Bizim kitabımız nerede bu arada?
Allah gomora hatta Allah tam yapamadım.
Allah moro.
Bir dakika.
Moro.
Vuramıyorum bak, çok ince bir yerden vurmamızı istiyor resmen. Bir daha vururum ki. İp ince yerden vuruyorum arkadaşlar. İp incecik. Bekle bekle. Oha bu sıkışmış. Al bakalım şunu.
Ahmet zırhı kırıldı.
Al bakalım.
Aa, zırhım kırılacak.
Beyler iyi miyiz? İyi miyiz? Bir dakika. Olun lan.
Değiliz.
Nasıl değiliz? Beyler bir dakika. Ben bunları ne yapacağımı biliyorum. Belki birazcık beyler adaya zarar gelebilir. <laughs> Allah gomora
Hayır.
Yapma yapma.
hatta Allah beyler birazcık açtım da.
Emirhan.
Ne oldu? Ne oldu?
Evim yıkılacak Emirhan.
<laughs>
Yemin ederim evim yıkılacaktı. Bana değdi, evim yıkılmadı.
Tamam tamam tamam. Tamam. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yıkılsaydı sen evin kalmaz, onu söyleyeyim.
Sıkıntı yok. Alın lan şunu. Al lan. Aa! Oğlum ölmüyorlar, ölmüyorlar. Allah'tan mızrağım var arkadaşlar. Bir dakika. Al lan. Al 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 al. Al.
O bir tane daha yay çıktı. Farklı.
Yemek yemem lazım. Yemek. Bir dakika.
Vuruyorum. Emirhan senin eve geldi bunlar.
Hadi. Abi benim evden uzaklaşsınlar. Al lan.
Geberdi.
Al lan. Çakallar çukallar konuşurlar. Gel lan buraya.
Ben senin gibileri dinlemem.
Dinlemem dinlemem de ben niye bunlara vuramıyorum? Alın lan, yıldırımımın tadına bakın oğlum. Al lan al. Allah kendime yıldırım çarpıyor.
Oh.
Aa ne oluyor?
Öldü.
Aa, aa ben aldım ben aldım. Diğeri nerede? Aa, aa ben aldım.
Geberttim.
Bunu da ben aldım.
Tamam.
<laughs>
Beyler.
Tamam iyi.
Beyler iki tane yayın var.
Oh be.
Gelin takas yapalım. Bak neymiş bu?
Tamam bende bu var.
Böyle bir yayın var. Oo bayağı hızlı vuruyor bu. Kaç vuruyor peki? Şöyle bir deneyelim. Oha!
At bana vur.
Dümdüz gidiyor.
Vur bana. Vur bana. Vur bana, vur bana, vur.
Bakayım.
Sıfır can git.
Takip ediyor. Bir dakika. Ahmet hareket et bir. Bak bir dakika şöyle vur. Oğlum.
Oo!
O yaydan bende üç tane var.
Lan takip ediyor. Sınırsız ok. Bir dakika Adem'e doğru atsam mesela Adem mi takip ediyor? Aa, bir dakika.
Oh!
Hadi beyler takas takas. Abi.
Adem kaç yayın var?
Bende hepsine var oğlum, takasa gerek yok.
Kara büyücüye var. Ba bak sen.
Emirhan al.
Ne bu? Bu ne?
Ya <laughs> arbaletim.
Bu ne?
Ne bu ne? İstemiyorum bunu. Oy, kafa geldi. Bir dakika, şunu takacağım.
Aa kafamı bir tanesini bana versene.
Oy, nasılım? Takas yapalım. Üçlü yay ver, kafa vereyim.
Kafa bir de yay bir tane.
Tamam. Ha, bakayım bir bu üçlü olan. Yalnız bu üçlü olan iyi vuruyor ha. Şuna bak. Oha.
Ya.
Ne? O kadar vuruyor mu?
Yok lan bir buçuk canım vardı.
Peki bir tane daha mı yay türü var? Yoksa sadece bu ikisi mi? Adem, bir tane mi yay türü var?
He.
Biri bana vuruyor. Kim bana vuruyor?
Oo!
Bir tane var.
Beyler rastgele yayı savuruyorum sana geliyor Emirhan.
Aa, oğlum bu çok tehlikeli bir şey ha.
<laughs>
Neyse, sıkıntı yok. Gel lan buraya. Gel gel gel.
Allah.
Gel, seni Adem'in evinde parçalayacağım oğlum.
Allah ne yaptın ne yaptın?
Seni Adem'in, ne oluyor?
Ne yaptın? Allah.
Ne diyorsun? Beyler bir şey diyeceğim. Bu kara büyücü valla beni korkutmaya başladı. Oğlum musallat oluyor bize yavaş yavaş. Arkadaşlar ne yapacağız lan? Galactus'a da benzemiyor. Gücünü de bilmiyoruz. Adem, bunu seninle araştırmamız lazım.
He.
Ahmet'in beyni biraz çalışmaz da. Ahmet gel lan.
Oo. Ahmet mal.
Beyler üçümüz. Üçümüz gidelim araştıralım. Var mısınız? Bak ba bana vuruyor.
Varız da sen niye bana beyinsiz dedin durduk yere ki?
Oğlum gel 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 lan gel.
Öylesin. Yalan mı söyleyelim?
Gel gel lan, al lan, geri teper böyle. Böyle geri teper oğlum, seni bitirdim Ahmet. Ahmet yapma. Ohala Gomora hatta Allah aa, denizi yardım.
Ya.
Oha. Beyler denizi yarayım mı? Tövbe haşa, bir dakika.
Oktay'la Zoktay.
Yapma yapma.
Bir dakika, denizi yaracağım arkadaşlar. Bakayım bir. Oğlum vallahi denizi yarıyorum. Yalnız çok iyi durdu. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Vallahi bu bölümde öyleli böyleli bir şekilde geçirdik ve çok şükür bu şeyi atlattık. Bana vurup durma. Vurma. Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz arkadaşlar. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın akşam beşte tekrar görüşürüz ve Cerenimo. Öldür lan beni, tam olsun. Öldür beni. Beni öldür. Ah.